Güya anladığımız kadarıyla bundan bir iki ay önce Gazze'de ateşkes ilan edilmişti, barış sağlanmıştı. Ancak bunun İsrail'i bağlamadığını, her ne kadar altına imza atsa dahi her zaman yaptığı gibi İsrail'in tarihte, geçmişte bunun İsrail'le alakası olmadığını, sadece bir nefes almasını sağladığını hep beraber görmüş olduk. İsrail bu ateşkes süreci içerisinde ne yaptı? Her ne kadar ön planda görünmese de Suriye'nin tamamen ortadan kalkmasına, devlet başkanının ondan sonra devlet iradesinin ortadan kalkıp orada İsrail'in istediği şekilde bir yapı kurulmasına ön ayak etmiş oldu arka planda. Ve bu gerçekleşir gerçekleşmez de daha yani süreç devam ederken bir baktık İsrail bir anda Golan Tepelerini ele geçirdi. Yetmedi, şimdi İsrail Lübnan'a da Hizbullah'la beraber saldıracak. Artı Suriye'nin de yine çok daha büyük bir kesimini ele geçirmek için ciddi bir hazırlık içerisinde. Bununla da yetinmedik. Son günlerde takip ettiyseniz Amerikan Başbakanı Trump artık Gazze'yi kendi şahsi meselesi gibi görmeye başladı. Ve ultimatom veriyor Gazze'de yaşayan Müslümanlara. Burayı şu kadar süre içinde boşaltmazsanız ondan sonra ben gereğini yapacağım şeklinde. Yani dünyada gücün hakim olduğu, adaletsizliğin hakim olduğu, haksızlığın hakim olduğu ve tamamen din eksenli bir savaş yaşanıyor şu anda. Yani Yahudilik ve Hristiyanlığın bir araya gelip Müslümanlığın karşısına, İslamiyet'in karşısına çıktığı bir savaşı çok bariz bir şekilde görüyoruz. Burada da her zaman olduğu gibi İsrail ile Amerika Birleşik Devletleri, ki birine biliyorsunuz İsrail'e Küçük Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'ne Büyük İsrail tabiri kullanılır. Tabiri caizse bu iki kardeş, büyük küçük, bir araya gelip şu anda Gazze'deki Müslümanları tamamen oradan çıkartmanın hesabı içerisindeler. Peki çıkarttılar, ne olacak? Ben size söyleyeyim ne olacağını. Türkiye'ye yaklaşık 3 milyon daha ondan sonra Müslüman kardeşimizi mülteci olarak kabul etmek zorunda kalacağız. Ha bunların içinde sadece orada mağdur olan, mazlum olan insanlar gelmeyecek. Mutlaka teröristler de gelecek daha önce geldiği gibi. Ülkemiz çok daha büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmış olacak. Biz peki ne yapıyoruz? Asıl soru bu burada. Şimdi bu aşamaya kadar bu bölgemizin, coğrafyamızın, Suriye'nin, Irak'ın, ondan sonra Lübnan'ın, diğer ülkelerin gelmesinde benim şahsi kanaatim bizim oynadığımız pasif rol çok ciddi şekilde etken olmuş gibi gözüküyor. Biz isteseydik eğer, benim şahsi kanaatim, ne Suriye'nin bölünmesine ne Irak'ın bölünmesine müsaade etmeyebilirdik. Ancak ne yazık ki şu anda bilemediğimiz, tahmin edemediğimiz sebeplerden dolayı ülkemizi idare eden irade bu şekilde bir neticeye bizi sürükledi. Malumunuz sosyal medyada dolaşan merhum Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın bir şeyi var, videosu var. Kısa bir video ama o da öyle net bir mesaj veriyor ki 2015 yılında çekilen bir video. Göreceksiniz diyor. Gün gelecek, AK Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve HADEP, o zamanki adıyla HADEP bir araya gelecekler. Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacaklar ve bir Kürt devletinin kurulmasının önünü açacaklar. CHP'de muhalefet yapıyor gibi gözükecek diyordu ve şu anda bu akıbeti yaşıyoruz. Profesör Doktor Haydar Başbey'in merhum bugüne kadar söylediği her şey gibi bu da çok bariz bir şekilde ortaya çıktı. Yani tabiri caizse vefat ettiği halde ondan sonra gittiği yerden ayar vermeye devam ediyor ülkemize. Profesör Doktor Haydar Başbey. Şimdi böyle bir akibete sürükleniyoruz. Burada bizim rolümüz ne olacak? Kazancımız ne olacak? Zararımız ne olacak? Bunu inanın kestirmek daha şu anda mümkün değil. Millete bunu tabii anlatırken mutlaka ülkemiz büyüyor. İşte biz Suriye'nin şu kadar yerini alıyoruz, Irak'ın bu kadar yerini alıyoruz diyecekler. Yine büyük ihtimalle beklenti o. Federasyona geçmemiz lazım ki buradaki yerleri aldığımız zaman o insanları ondan sonra devlet haline getirelim. Yani eyalet sistemine tabiri caizse geçeceğiz. Ama bu ne kadar sürecek? Bu çok kısa bir süre devam edecek. Tabiri caizse balayı gibi hemen arkasından da göreceksiniz. İnşallah bu akıbeti yaşamayız ama yine bununla ilgili de Profesör Doktor Haydar Başbey uyarmıştı bizi. Kürt kardeşlerimiz eğer ki kendilerine bir devlet kurulmasına müsaade ederlerse yaşayacakları birkaç yıllık bir rahatlık sürecinden sonra onlar da devreden çıkarılarak büyük isyanlarla, olaylarla bu bölge tamamen Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in güdümüne geçirilecek diye söylemişti zaten ki asıl büyük hedef bu malumunuz. Büyük İsrail Projesi, hedeflenen, planlanan nihai hedef bu. Bunun arkasında ne var? Sadece dini argümanlar yok. Sadece dini argümanlarla bu kadar büyük projeler yürütülmez çünkü. Bu bölge dünyanın şu anda gittiği noktada çok büyük bir su savaşları ortaya çıkacak ki bu savaş da zaten bir nevi su savaşı. Dicle Fırat Havzası adeta dünyanın sayılı suyun bol olduğu havzalardan biri. Bu bölgeyi sulayacak, dünyanın her tarafına bu imkanı sağlayacak bir havza. Çok verimli bir toprak bu topraklar gerçekten. Daha da ötesi bu bölge, bu toprakların altında dünyanın en kıymetli yeraltı zenginlikleri var. Yani olay tamamen ve tamamen maddiyata dayalı, paraya dayalı. Yeraltı kaynaklarımızın, yerüstü kaynaklarımızın, sularımızın tabiri caizse elimizden çıkması neticesini doğuracak bir tehlikeyle karşı karşıyayız şu anda. İnşallah bu tehlikenin, bu vahim gidişatın farkına varır siyasilerimiz ve daha önce milletimizin bunun farkına varması lazım ki o iradeye hizmet etmeyen bir siyasi iradeyi, o akibete hizmet etmeyen siyasileri iktidara getirsin ki bu büyük gidişatın önü kesilsin. Aksi takdirde çok çok kötü günler bizi bekliyor ne yazık ki.